Şu anda benim evimde annesi trafik kazası geçirmiş bir haftalık kedilerimiz var. Bu kedilerimizin bir kısmını zaten geçici olarak ya da sahiplendirdik bakacak olan insanlara ama elimde şu anda 4 taneden fazla kedim var. Onlara hem yuva arıyorum, geçici yuva ya da doğuran kedisi varsa anne arıyoruz işin açıkçası. Çünkü biberonla besliyorum. Anne sütü tabii ki emerse çok daha iyi olacak. Annesi kaza geçirmiş, ölmüş. Bu yavrular kalmış yolda. Eğer vatandaş bulup bize getirmeseydi şimdi bunlar 4 gündür yaşamayacaktı. Ben de diyorum ki bize haber verene kadar en azından o mahallede hayvansever bir arkadaşımız ya da yani daha önce bakmamış olabilir, çok zor bir şey değil. Biberonla besleniyor, temizliği yapılıyor, bu kadar. Alıp kendileri de bakabilirler. Ben de bu yüzden destek istiyorum herkesten. Baktınız, gördünüz, bizi arayın. Evet, destek olalım size ihtiyacınız varsa ama lütfen siz de alıp bakın. Bir canı yaşatmak kadar güzel bir şey yok. Bakın şimdi eğer ki o vatandaş getirmeseydi bize, şimdi bunlar ölmüş olacaktı yolun ortasında. Çünkü bir haftalıklar. Ben onları yaşatıyorum. Biz yapabiliyorsak eğer arkadaşlarımızla siz de yapabilirsiniz. Bizim şöyle bir durumumuz var. Biz sadece bir mahalleyle kalmıyoruz ya da bize üye olmayıp da kendince hayvansever olan arkadaşlarımız birkaç mahalleye birden dolaşıyorlar. Ama bu arada kısıtlamadan dolayı tabii ki mahallesinden dışarıya çıkamıyor. Ben şunu rica ediyorum herkesten. Herkes kendi sokağındaki kedisinin, köpeğinin suyunu, mamasını verirse biz de bu üzüntüyü yaşamamış oluruz. Çok da iyi olur. Bu arada mama desteğine çok ihtiyacımız var arkadaşlar. Biliyorsunuz 18 gün kapalıyız. Dolayısıyla artık eskisi gibi fırınlardan ekmek de bulamıyoruz. Malum. Bize ekmek yardımı da yapabilirsiniz. Bizim Kehayko sayfamızın linkinde mama desteği yapabileceğiniz şeyler var, siteler var. Oradan da bize mama gönderebilirsiniz.